Evet arkadaşlar, Şeytan Melek güncellemesinin son günündeyiz. Dropları açacağım. İnşallah Melek Edgar çıkar. Seçtim bakalım. Yarışma bitti. <laughs> yirmi ikinci sıradayız. Şaka gibi ya. Dün zaten doksan bin seksen bin kupalara karşı oynadığımız için çok zor maçlar geçti. Of, çok berbat bitirdik. dört star ne arkadaş? Bakalım önümüzdeki kişilerden kaç tanesi benim kupamın yarısı kadar bile değil. Sayalım mı arkadaşlar? Supercell'in adaleti, Supercell'in sistemi bu şekil bakın. on üç bin kupa. bir. Evet, benim kupam elli altı bin. yirmi sekiz bin kupa. otuz bin diyeyim hadi. Bakalım kaç tanesi benim <laughs> yarı, yarım kupama bile yarısı kadar bile kupası yok. Hadi bakalım.
Beautiful.
iki. Bunu da sayıyorum.
Refunds for everyone.
üç.
Please leave a review.
dört.
That'll teach you.
Bu sayılmaz. Okey. beş.
Fear the fang.
Bu da değil.
Prepare to face divine disinterest.
altı. Bu da saymayalım hadi. yedi. dört bin üç yüz kupada. Bu da, bu da iyi kupası var. Tamam. sekiz. iki bin üç yüz kupa.
Divine lethargy flows.
dokuz. Bakın arkadaşlar, iki bin üç yüz kupaya. Herif botlarla oynadığı için yarışmayı önümde bitiriyor. dokuz oldu bakın.
All right, who needs divine intervention?
Bunu saymıştık. Bu da sayılmaz. Tamam. on. on bir.
Sandstorm.
Bu da iyi kupası var. Okey. on iki. on üç. on dört.
Tech support two point
Bu da sayılmaz. Okey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kötü oynamama rağmen bakın yarışmada kötü oynamadım. Hani normal oynadım. E, bıkkınlıktan dolayı biraz da saldım diyebilirim. Zaten maçlar çok zor geçiyor. seksen doksan bin kupa adamlar atıyor karşıya, iyi oyuncular. Ya ama bakın kötü oynamama rağmen yirmi ikinci sıradayım ve önümdeki on dört kişi on dört kişi benim kupamın, toplam kupamın yarısına bile sahip değil. Ki kaldı ki iki bin, üç bin, beş bin kupalar var. Şaka mı bu ya? Böyle bir sistem olamaz ya. Geri zekalı. Supercell. Böyle bir saçmalık olamaz. Yani net ilk sekizde olmam lazımdı. Sezon bitti. Okey. Zaten aşamalıda da arkadaşlar Bırak efsanevi biri, ben efsanevi ikiye ulaştım. sekiz bin puan oldum. Ve melekliliği vermedim. sekiz bin beş yüz puanda son bir drop vardı. Yani belki ondan bile vermeyecekti artık, bilmiyorum çünkü Supercell'e güvenemiyorum. Ama ulaşamadım zaten artık ona da. Uğraşamadım yani. Üf, saçmalığın daniskası. Bunlardan da Edgar ama Edgar çıkmaz bana.
Evet. Edgar Medgar çıkmadı. Normal. Normal. Hey Allah'ım ya. Zaten şurada da sinirlenmişim dün gece. Evet arkadaşlara da Mortis vermeyenler olmuş. Evet, Edgar gelmiş. Yeni sezonun Brawl Pass'ini alacağız arkadaşlar bu arada. Yani indirimli gelirse tabii gelir diye tahmin ediyorum. Evet, etkinlik gitti zaten. Şeytan melek şeyleri de gitmiş. Daha sezon bitmedi ama e, normal sezonun bit yarın bitecek. Buradaki krediyi de almıyorum bilerek. Şey çıksın diye. Şeyi de alabilmek için yeni gelince kredileri onu, onu açarım diye düşünmüştüm. Evet, görev ekranı biraz zor gelecek ama yeni sezon gelecek, bakalım artık. Of, şu görevleri tamamlarım zaten. Şu ödülleri açardım ama kredi verirse kredi verirse ne olur? Kredi verirse kötü olur ama açayım mı ki? Videoda açayım ya. Videoda açayım. Tabii canım, bana da zaten Daryl'ın yıldız gücü lazımdı. Ya ne kadar gereksiz şeyler çıkıyor ya. Yemin ediyorum.
Neyse şimdi kredi mredi verir, açmayacağım. Bu kadar yeter. Kredi verirse hiç yani şimdi tamamlarım vlogu direkt gelir falan. Zaten şehit gelecek yarın. Hiçbirini almayacağım bunların, okey. beş kredi bile almayacağım lan. Sadaka verir gibi zaten. beş kredi ne aga? Sen sadaka mı veriyorsun? Ben anlamadım ki. Mağara arası. Öf. Bu arada hepsini zaten çıkarttık. Şunlar da videoyu hiç almadım ama. Hatta birçoğunu da oynamadım. Neyse biz şununla devam edelim. Video uzamadan ben bir şunları tamamlayayım bari de. İlk eli siz görün, sonrasında ben videoyu kese kese hallederim. Ya hayır çıkmayacak da. Belki çıkar Melek Edgar. Üf, şu yarışma sistemi iyi olsaydı eğer çoktan çıkarmıştım. İki kostüm daha çıkardı net. Bana bir şey çıkmadı ki abi. Bakın çıkan şeyi söylüyorum. Melek Max çıktı. Şeytan Mortis'in parlak Mortis çıktı. Ondan sonra ne çıktı başka? Başka ne çıktı? Güzel soru. Bir saniye abi. Ee, Kızılçak çıktı bana. Ondan sonra ee, Çannani çıktı. Çannani çıktı. Böyle gerizekalı şeyler işte. Bir de bir de ne çıktı? Bir de Şeytan Ems çıktı. Evet bu kadar. Kaç olmuş oluyor? Şeytan Ems, Şeytan Mortis iki. Melek e, Max üç, Kızılçak dört, Çandini beş. Evet beş kostüm. Melekliliği bile vermedi. İyi oyuncu olduğumuz için. sekiz bin puan kazınca aşamalı vermedi tabi. Neyse zaten sadece şey için tara almıştım. Öylesin. Bu kostüm oyundaki en sevdiğim kostümlerden biri çünkü. Daha üç yıl önce aldım. Abi tabii ki vermeyecek ya. <laughs> elli altı bin beş yüz kupaya doğru da yaklaştık bayağı.
Herhalde seviye basmaktan bahsediyor Furkan. Bu arada bayağı karakter yaptık ya. Son videoda bahsettiğim gibi yirmi beş tane bin kupa oldu benim. Bayağı hızlı kasıyorum. Aslında üçe üç oynayacak sabit bir arkadaşım olsa oho şimdiden en az on on beş tane daha yapmıştım da. Yok işte artık rastgele deniyoruz oluyor öyle. Aga şey yapmak lazım ya. Harbiden binleyeceğim artık çok çok hızlı bir şekilde. Ben şimdi videoyu bir durdururum. Starları alırken açarım. Belki çıkar son bir umut. İyi bakalım. Okey, hemen durduruyorum o zaman. Eğer video kesilirse, biterse artık bu şekilde yüklerim. Onu da anlarsınız. Evet arkadaşlar, ikinci drop'umuzu açıyoruz. Melek drop'u. <laughs> Okey, tamam. Devam. Evet, sonunda üçüncü drop'u açacak zaferi de aldık. Evet, hiçbir bok çıkmama seansı mı? Tabii ki de hiçbir alt çık... O beş yüz mücevher güzel. Okey. <laughs> Ya of, şaka mı bu ya? Bize kal. Of. E arkadaşlar bir şey çıkmadı işte. Ha, Daryl'ın şeyi çıktı. Doğru ya, çok önemli benim için. Abicim ben yıldız gücü olan önemli yıldız gücünü gider satın alırım. Ondan sonra tabii ki gereksiz yıldız gücü çıkar. Bin yaptığım kupanın bin, bin kupasının bin yaptığım karakterin şeyi çıkar, yıldız gücü. Tamamıyla rezil Supercell işte. Rezalet, başka bir şey yok. Videoyu da kapatıyorum. Görüşmek üzere.